Fenerbahçe camiası bir yandan Dubai'de bulunan Ertan Torunoğulları'ndan gelecek N'Golo Kante hamlesini bekliyor. Diğer yandan da Silivri'den gelen bir dostluk fotoğrafıyla içleri ısındı. Fenerbahçe'de son dönemde yalnız bırakıldığı iddialarıyla gündeme gelen Mert Hakan Yandaş, hem kulüp içinden hem de beklenmedik isimlerden gelen ziyaretlerle moral depoluyor. Ali Koç'un desteği tam sosyal medyada paylaşılan fotoğrafın dikkat çeken detayı kuşkusuz Kerem Aktürkoğlu'nun, Mert Hakan'ı ziyareti oldu. Geçtiğimiz dönemde Galatasaray forması giyerken saha içinde Mert Hakan ile oldukça sert bir tartışma yaşayan ve aralarının gergin olduğu bilinen Kerem buzları eritti. İsmail Yüksek ve Çağlar Söyüncü ile birlikte kaptanı Silivri'de cezaevinde ziyaret eden Kerem eskileri çoktan unutmuş göründü. İsmail Yüksek, Çağlar Söyüncü ve Kerem Aktürkoğlu, Mert Hakan Yandaş'ı ziyaret ettiler. pic.twitter.com/tphtjbirvak, Fener Editör, @FenerEditor, January 13, 2026. Kerim RAHMININJESTI Fenerbahçe yönetiminin Mert Hakan'a destek vermediği ve hakkında resmi bir açıklama yapmadığı yönündeki iddialar bir süredir kulislerde konuşuluyordu. Ali Koç yönetiminden birkaç önemli isim, geçtiğimiz günlerde Mert Hakan'ı bizzat ziyaret ederek kaptana destek verdi. Ali Koç'un oğlu Kerim Rahmi Koç da, Galatasaray derbisine Mert Hakan formasıyla giderek kulüp içindeki ve aile nezdindeki desteği net bir şekilde simgelemiş oldu.